Kültür ve Turizm Bakanlığı, geleneksel Türk sanatlarını gelecek nesillere taşıyan, tarihi değerlerimize sahip çıkan ve ülkemizi başarıyla temsil eden sanatçılarımıza teşekkürlerini sunar. Cahide Keskiner, bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul'da doğdu. Tezhip ve minyatür çalışmalarına bin dokuz yüz elli üç yılında hocası Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver'le başladı. Hattat Macit Ayral'dan hat ve ressam Şeref Akdik'ten resim dersleri aldı. bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul Yıldız Porselen Fabrikası'na Türk Süsleme Sanatları uzmanı olarak atandı ve burada ilk Türk Süsleme Atölyesi'ni kurdu. Şişli Terakki Lisesi, Kadıköy Halk Eğitim Merkezi, Yapı ve Kredi Bankası ve Kadıköy Aziz Berker Kütüphanesi'nde açılan kurslarda eğitim görevlisi olarak vazife aldı. bin dokuz yüz seksen yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Topkapı Sarayı Müzesi'nde açılan Uygulamalı Türk Süsleme Sanatları kurslarında Eğitim ve Yönetim Kurulu Başkanlığı'na getirildi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Mimar Sinan Üniversitesi'nde iki yıllık halka açık bir eğitim programı yürüttü ve bin dokuz yüz seksen iki yılında aynı üniversitenin Geleneksel Türk Süsleme Sanatları bölümünde öğretim görevlisi oldu. Yurt içi ve yurt dışında pek çok sergiye katılan ve altı özel sergi açan sanatçı çeşitli kurum ve kuruluşlardan plaketler aldı. iki bin yılında Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı Mevlana Büyük Ödülü'ne layık görüldü. Sanatçı Keskiner, tezhip ve minyatür atölyesinde öğrencileriyle çalışmalarına devam etmekte, yayımladığı birçok kitapla sonraki nesillere ışık tutmaktadır. İslam Seçen bin dokuz yüz otuz altı yılında Kosova Priştina'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini burada tamamladı. İpek şehrinde bulunan bölgenin Güzel Sanatlar Akademisi'ne birincilikle girdi. Üç yıl resim ve heykeltıraş bölümünde öğrenimine devam etti. Priştina'daki öğrencilik yıllarında profesyonel futbolcu olan Seçen, Yugoslavya milli takımında oynadı.
bin dokuz yüz elli yedi tarihinde ailesinin kararıyla İstanbul'a göç eden Seçen, İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'ne devam ederek akademinin Yüksek Dekoratif Sanatlar Bölümü yüksek kısmından mezun oldu. Akademide zamanın kıymetli hocalarından yetişen İslam Seçen, Necmettin Okyay, Sacit Okyay'dan klasik cilt, Emin Barın'dan Batı klasik cilt ve yazı dersleri aldı. bin dokuz yüz altmış birde Kültür Bakanlığı'nın kararıyla Süleymaniye Kütüphanesi'nde cilt ve patoloji servisini kurdu. yirmi yedi yıl bu serviste on yedi kişilik ekibiyle kültür mirasımız olan binlerce yazma eseri restore ederek hayata kavuşturdu. İslam Seçen sadece yurt içinde değil, yurt dışında da restorasyon çalışmaları yaptı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından itibaren ise Mimar Sinan Üniversitesi Geleneksel El Sanatları bölümünde klasik cilt dersleri verdi. Halen Mimar Sinan Üniversitesi Geleneksel Türk Sanatları bölümü Cilt Ana Sanat dalında cilt sanatını gelecek nesillere aktarmaktadır. Pek çok sergi, seminer, konferans ve sempozyuma katılan Seçen, yurt dışında bu sanatla ülkemizi temsil etmiştir. Birçok ödül ve plakete layık görülen İslam Seçen'e en son iki bin on iki tarihinde Gümüş Lale Ödülü takdim edilmiştir. Yardımcı Doçent Doktor Hüseyin Öksüz bin dokuz yüz kırk dört yılında Konya'da doğdu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Hattat Hamit Aytaç'tan hat dersleri almaya başlayan Öksüz, iki yıl sonra Profesör Uğur Derman'dan talik dersleri almaya başladı. bin dokuz yüz yetmişte İstanbul Özel Eczacılık Yüksekokulu'ndan mezun olduktan sonra bin dokuz yüz seksen yılında Hamit Aytaç'tan Sülüs Nesih İcazetnamesi aldı. bin dokuz yüz doksan yılında Selçuk Üniversitesi Öksüz'e Fahri Doktor unvanı verdi. Bunu takiben iki bin bir yılında Selçuk Üniversitesi Geleneksel El Sanatları bölümüne yardımcı doçent oldu. iki bin iki iki bin beş yılları arasında bölümün başkanlığını yaptı. Aynı dönemde Profesör Uğur Derman'dan talik icazetnamesi aldı. iki bin on bir yılında emekli olan Hüseyin Öksüz birçok ödüle layık görülmüş ve iki bin on yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü ile onurlandırılmıştır. Birçok sergiye de katılan sanatçımız yurt içinde ve yurt dışında birçok caminin yazılarını hazırlamıştır.
bin dokuz yüz kırk beş yılı Ankara doğumlu Profesör Doktor Fatma Çiçek Derman, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü mezunudur. Tezhip sanatı usta çırak usulüyle Doktor Süheyl Ünver bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz seksen altı, Muhsin Demirolat bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz seksen üç ve Rikkat Kunt'tan bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz seksen altı öğrenmiş olup icazet sahibidir. bin dokuz yüz yetmiş altı iki bin yılları arasında Kubbealtı Nakışhanesi'nde fahri hocalık yapmıştır. İlk şahsi sergisini bin dokuz yüz seksen yedi yılında Kanuni Sultan Süleyman sergisi kapsamında Chicago'da açmış, uygulama yaparak sanatını meraklılara tanıtmıştır. Bunu farklı tarihlerde katıldığı Cenevre, Londra, Milano, Bağdat, İslamabad, Frankfurt, Tunus, Tokyo, Cezayir, Saraybosna, Sofya gibi yurt dışı ve çeşitli yurt içi şahsi ve karma sergiler takip etmiştir. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları bölümünde yirmi sekiz yıl öğretim üyeliği yapmıştır. iki bin on iki yılında Güzel Sanatlar Fakültesi dekanı iken yaş haddinden emekli olmuştur. Halen Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde lisans, yüksek lisans ve doktora derslerine girmekte, tez danışmanlığı yapmaktadır. Tezhip sanatı ile ilgili kongre, sempozyum ve panellere katılmakta, tebliğ ve konferanslar vermektedir. Konuyla ilgili yüze yakın makalesi ve iki kitabı bulunmaktadır. Salih Balak Babalar bin dokuz yüz elli yılında Tokat'ta doğdu. İlk ve orta tahsilini aynı ilde yaptı. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü ve İstanbul Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'nı bitirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında çeşitli liselerde edebiyat öğretmenliği yaptı. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan beş yılları arası Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde uzman ve öğretim görevlisi olarak çalıştı. bin dokuz yüz doksan altıdan sonra Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları bölümüne geçti ve bu bölümde ahşap sedef işçiliği, eski Türkçe, geleneksel sanatlarda yazma kalıpları derslerini verdi. Ayrıca İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Konservatuarı Çalgı Yapım bölümünde çalgı süslemeciliği dersinin koyulmasını sağladı. iki bin beş yılında emekli olan Balak Babalar halen özel atölyesinde çalışmalarını sürdürmektedir. Fakülte konservatuar yıllarında başladığı ahşap oygu çalışmalarını günümüz teknik imkanlarını da kullanarak geliştirdi. Türk tezyinatına ait seçkin ve orijinal desenleri, Türk hat sanatının nadide örneklerini ahşap, sedef, baga, fil dişi, altın, gümüş, pirinç gibi malzemelere uyguladı. Bu uygulamalarda kullandığı çok çeşitli ahşap kaplama ve masif malzemeler ve tekniklerle kadim Osmanlı zevkini geliştirerek kendine has bir üslup meydana getirdi.
Çalışmalarında ajur, kabartma ve kakma tekniklerini kullanmış, yurt içi ve yurt dışında çeşitli sergilere katılmıştır. Eserleri özel koleksiyonlarda ve özel müzelerde bulunmaktadır. Alparslan Babaoğlu bin dokuz yüz elli yedi yılında Ankara'da doğdu. İlkokulu Ankara'da, liseyi ise Erzurum Atatürk Lisesi'nde tamamladı. Devlet yurtdışı burs imtihanını kazanarak elektronik mühendisliği eğitimi almak üzere bin dokuz yüz yetmiş dört yılında önce Fransa'ya, ardından İngiltere'ye gönderildi. Manchester Üniversitesi'nden bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında elektronik mühendisliği alanında şeref derecesiyle lisans, bin dokuz yüz seksen yılında sayısal haberleşme alanında yüksek lisans derecelerini aldı. P T T Araştırma Laboratuvarı'nda başlayan mühendislik hayatını Kasım iki bin on birde emekli olarak noktaladı. Ebru sanatıyla bin dokuz yüz seksen üç yılında tanıştı. O yıllarda bu sanatı tek icra edenin daha sonra hocası olacak olan Mustafa Düzgünman olduğunu öğrenince bu sanatı yaşatabilmek amacıyla kendi kendine ebru çalışmaya başladı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Mustafa Düzgünman tarafından atölyesine davet edilerek ona çırak oldu ve bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde ebru sanatının öğretilmesi ve icrası konusunda icazet aldı. Takip eden dönemde kişisel sergiler açmış, sayısız karma sergiye katılmıştır. Türk Ebru geleneğini yaşatmaya ve öğretmeye çalışan ve bir dönem Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Ebru dersleri veren sanatçı, kamu hizmetindeki görevi nedeniyle iki bin on bir yılına kadar üç öğrenciye icazet vermiş olup, görevinin sona ermesiyle birlikte şu anda ellinin üzerinde öğrenciye Türk Ebru geleneğini öğretmektedir.